Merhaba arkadaşlar. Asel Mira'nın kanalına hoş geldiniz. Asel Mira şimdi bebeğine mama yedirecek değil mi Asel? Evet. Önce evet açmamız lazım. Hadi birlikte açalım mamalarımızı. Nasıl açılıyor? Evet. Açabilecek misin? Yardım edeyim mi?
Anne.
Ver anneciğim. Ben açayım sana vereyim. Tamam, kaşık sende kalabilir. Evet. Asel Mira'nın mamasını açtım ben. Evet.
Neden?
Bebeğine mama yedireceksin şimdi. Bir de sen ye, bir de bebeğine yedir. Bebe mi o, bebeko mu? Bebeko, bebeko. Asel bebeğine bebeko diyor değil mi Asel? Aa, döktün anneciğim. Dur orayı hemen silelim. Evet, sildik. Öyle yapma anneciğim, dökülür. Ben tutayım istersen. Bebeğine yedir ya da sen kendin ye. Çok oldu ama bebeğine. Oo, çok oldu. Bir de sen kendin ye. Aferin sana. Ay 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 ay. Oy. Al bakalım. Vardı ama zaten. Al bebekosu. Oo, üstünü batırma bebekonun. Bir de sen ye. Hani yiyordun ya anneciğim. Bir de sen ye hadi.
Atayım.
Evet Asel'in.
Neden?
Evet bebekonun. Yum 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 yum. Bir de sen ye. Hayır, öyle yaparsan dökülür. Evet. Hop. Bak döküldü her yere. Ok. Dur hemen bir silelim. Ama sen yemezsen böyle her tarafı dökülür. Tamam mı? Ye bebeğim. Bekle yine silelim. Oo, bebeğine de döküldü. Hep sildik ama yine mi dökülmüş bebekonun şurası? Hoppa. Bebekonun sildim. Tamam, yedir hadi bebekonu. Bebekon uyuyor mu? Şöyle dursun bebekon. Ham bebekosu. Ok. Hadi sen ye. Ye hadi kaşığı, oraları buraları sürme, sen de ye. Hop. Ham. Anne de yesin. Sen de ye. Aferin sana. Bebekoya da yedir. Aferin sana. Bebeko, bebeko senin tersine geliyor galiba. Şöyle yapalım istersen. Hadi bebeko. Sen de ye. Bebeko. Gözüne mi yediriyorsun bebekonun? Ağzına mı?
Bir daha. Ham. Biraz Asel yiyor. Biraz da bebekosu yiyor. Uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor. Bebeko'ya uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor. Bebekosu uçak geliyor. Ham. Aç ağzını bebeko, aç ağzını. Ham. Açtı ağzını. Evet. Oo, nasıl güzel yedi değil mi Asel bebeko? Evet. Silecek misin? Sil ağzını yüzünü. Aferin sana kızıma. Sil bebekonun ağzını yüzünü. Bir daha ver, bir daha yesin. Al bebeko. Yanağın yesin. Ama kaşığımızı oralara koymuyoruz değil mi? Pislenir yoksa. Bebeko hasta olur biliyor musun? O kaşığı oradan alır mısın Asel? O kaşığı oradan alır mısın anneciğim? Bebeko hasta olur. Evet, bebeko hasta olur. Onu ne yapacağız? Sileceğiz. O kaşığı silmeden yiyemezsin. Değil mi? Evet, oralara koyulmaz. Al bakayım şimdi. Hı. Tamam. Ayak. Evet. Bebeko'ya yedir hadi. Ham, bebekosu yanağın yesin. Şöyle kaşığı koymuyorsun. Evet. Bana ver. Tamam. Al ben buraya koyayım. Hadi bir de sen ye. Tamam, yüzünü sileceksin bebekonun. Bir dakika. Böyle koy o zaman. Ver bana bunları. Bekle. Her tarafı battı benim kızımın ama ya. Olmaz ki böyle. Bebekosuna yemek yedirecek diye her tarafı battı kızımın. Al anneciğim, sil. Al bebekom. Mama sil annem de. Bekle. Dur bebekom. Al ıslak mendilini. Otur oraya, çıkart. Evet, bu kadar. Bebekosuna yemek yedirdi Asel. Evet. Evet. Mama yedirdi bebekosuna. Ama her tarafta batmış. Evet, inanamıyorum. Sil her tarafı şimdi. Evet. Aferin sana. Bebekoyu da sil. Bebekoyu da aferin sana. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mama vereceğim şimdi Asel'e. Tekrardan mama yiyecekler bebekoyla. <laughs> Bebekoyu da ben temizleyeyim.